bir iki PureTech motorlu araç almayı düşünenler ve halihazırda kullananlar, bu videoyu hemen kaydet. Çünkü çok çok önemli ve değerli, hatta hayati bilgiler vereceğim. Özellikle iki bin on dört yirmi arası Peugeot, Citroen ve Opel modellerinde kullanılan bu motorun en büyük kronik problemi motor yağı içinde çalışan triger kayışı. Zamanla yağın yapısına bağlı olarak bu kayış eriyor, parçalanıyor. Bu parçalar yağ pompasını, yağ süzgecini, yağ kanallarını tıkayarak motora ciddi zararlar verebiliyor. Hatta bu motor revizyon olmuyor arkadaşlar. Tamamen sandık motor olarak değişiyor. Bu arıza nasıl anlaşılır? Motor arıza lambası yanar, çekiş düşer, tekleme yapar, devirde dalgalanma olur, yağ basınç uyarısı yakar, motordan zincir sesi gibi anormal sesler gelir. Belirtilerden biri varsa ve aracınız garantili ise hemen yetkili servise gidin arkadaşlar. Fabrika bazı modellerde altmış bin kilometrede triger kayışı değişimi öneriyor. Ama birçok kullanıcı triger kayışının kopmasından kaynaklı otuz bin ile elli bin kilometre arası triger kayışı değişimi yaptırıyor. Arkadaşlar bu bilgi birçok kişinin motorunu kurtarabilir, birçok kişinin parasını kurtarabilir. Bu videoyu kaydetmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Teşekkür ederim.